Ömrü Ramazan olanın ahireti bayram olur. Ömrü Ramazan kılan, ahireti de bayram kılan hususlardan birisi ahiret eksenli çalışmaktır. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri Ala suresi 17. ve 18. ayeti kerimelerde şöyle buyurur. Estağfirullah. Bel tu'thirûnel hayâted dünya. Siz dünya hayatını seviyorsunuz. Dünya hayatını tercih ediyorsunuz. Ama vel ahiretu hayrun ve ebga. Fakat ahiret daha hayırlıdır. Ahiret daha ebedidir. Rabbimiz bizi biliyor. Bizim ne yapacağımızı, ne edeceğimizi çok iyi bildiğinden dolayı bize özellikle hatırlatıyor. Siz ahiret eksenli değil, dünya eksenli çalışıyorsunuz. Dünyayı tercih ediyorsunuz. Oysa dünya gelip geçicidir. Yani bir insan 50 sene yaşar, 60 sene yaşar, 100 sene yaşar, nihayetinde ölüp gider. Geçen 100 yılda yaşayıp da aramızda olanlar var mı şu anda? Yok. Hepsi mezarlıkta. Bir 100 sene sonra da şu anda 8 milyar civarında insan var yeryüzünde. Bunlar kalacak mı? Hiçbirisi kalmayacak. Yeni insanlar gelecek. Dolayısıyla dünya geçici. Siz geçici olanı seviyorsunuz. Oysa daha hayırlı olan ve ebedi olan ahirettir diye Rabbimiz Celle Celaluhu bizlere ahiret eksenli çalışmamızı hatırlatıyor.